Arkadaşlar merhabalar. Şu anki analiz konumuz sorulan hisse Emkel hissesi. Emkel hissesi ile ilgili öncelikle şunu söylemem lazım. Dostlar, Emkel hissesi ile ilgili güzel hedefler, güzel potansiyeller var. Tekrardan altını çiziyorum. Ama e, bunun zamanı ile ilgili size bir şey söyleyemem. Endeks koşullarının, piyasa koşullarının müsait olması lazım. Buna müsaade etmesi lazım öncelikle. O paraya ihtiyacı olmayan, unutabilenler için özellikle dip noktaları geldiği zaman değerlendirirse daha iyi olurdu. E, Emkel hissesinin eğer ki arkadaşlar bakın şu çizilmemiş kanal var ya, bu çizilmemiş kanala kendini atabilir ve üzerinde kalıcı olabilirse, altını çiziyorum, kalıcı olabilirse Emkel'in e, şu andaki değerinin yaklaşık olarak neredeyse on kata yakın e, miktarlarda potansiyeli var. Neredeyse. Bakın bu kanala geçmesi lazım. Şartımız bu arkadaşlar ve kalıcı olması lazım. Hocam bunu neye göre söylüyorsunuz? Böyle bir şey olur mu? Diyen arkadaşlar için de şunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, Emkel Mart iki bin yirmi, Aralık iki bin yirmi, dokuz ay. dokuz ayda ne yapmış Emkel hissesi? Şöyle birazcık daha büyütürsem, birazcık daha kesin rakamlar olsun. dokuz ayda bu hisseyi almışlar adamlar o dediğim direnç noktasına kadar. Yaklaşık olarak arkadaşlar altı nokta yetmiş sekiz kat. Yaklaşık olarak yedi kat diyelim. Yani şu anda dediğimde on kat arkadaşlar. Bakın yedi kata dokuz ayda yedi kata katlamışlar. E, hayal değil arkadaşlar bu dediğimiz ama bunu yapabilmesi için tekrardan söylüyorum. Tekrardan altını çiziyorum. Şu kanala, hani şu kırmızı kanal var ya, kırıp üzerinde kalıcı olursa Emkel'in e, değeri, yapacağı potansiyel o rakamlar arkadaşlar. Orayı da zaten çizmedim. Peki şu an için ne var? Şu an için kısa vadeli destek ve direnç noktalarını vereceğim. Uzun hedefleri bu ama arkadaşlar tekrardan altını çiziyorum. Uzun hedeflerine giderken orayı kırdıracaklarsa dahi güzel bir silkeleme hareketi yapar. Aynen burada olduğu gibi. Ne yapmış burada? Yaklaşık olarak yüzde altmış dört oranında bir kayıp yaşatmış. Ondan sonra o yedi katlık e, potansiyeli yaptırmışlar. Bu kanala çıkarken de benzeri hareketleri yapabilir. Altını çiziyorum. E, bunun için de özellikle aşağıda gelebileceği noktalar için de teminat ayrılırsa faydalıdır. Zaten arkadaşlar endeks çok iyi bile olsa belli miktar paranızı teminat ayırmak zorundasınız bu gibi durumlar için. Ee, iyi olduğu zaman ne olur? Paranızın önemli bir kısmı ile hisselerde olabilirsiniz. Kötü olduğu şartlarda daha az kısmıyla hissede olursunuz. Daha çok kısmıyla nakitte olmanız lazım. Normalde yapmanız gereken budur. E, bu düşüşlerden, bu zararlardan, bu silkelemelerden etkilenmemek için. Şu andaki piyasa koşulları maalesef arkadaşlar çok ciddi oranda e, baskı var. Çok ciddi oranda e, sıktırma politikası var. Özellikle küçük yatırımcıları zararına sattırmayı zorluyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten start verecekler. Ama şu andaki maalesef ki e, koşullar bu.
Buna göre önlem alınırsa, buna göre hareket edilirse iyi olur. Zamanla ilgili bir şey söyleyemem arkadaşlar. Bakın kısa vadeli, hani kısa hocam ben kısa zamanda kazanmam lazım, böyle uzun vade bekleyemem. O paralara benim ihtiyacım var diyorsanız e, coinlere yönlenmenizi tavsiye ederim. O kısa sürede on iki saatte bile takipçilerime ben yüzde elli kazandırdığım oluyor. Kısa vadeli arkadaşlar yüzde elli dediğimiz rakam hisse senetlerinde neredeyse imkansız. Neredeyse imkansız. E, imkanlı olmasının tek bir yolu var. Ne yapacak? Hisse arkadaşlar sabah açılışında, seans açılışında eksi onla açacak. Siz eksi ondan hisseyi alacaksınız. Eksi ondaki hisse tekrar tavana gidecek. Ne yapacak? Artı on yapacak. Ne oldu? yüzde yirmi kazanırız mı? Kazanırız. Siz onu tabanda, bak tabandan aldınız o gün, o günden bahsediyorum. Tabandan aldığınız hisseyi tavanda satacaksınız. Aa, sonra ne olacak? Tabandan tekrar tabana gelecek arkadaşlar. Artı on yapmış hisseyi tekrardan e, eksi on yapacak. E, ve siz tekrar oradan alacaksınız ve tekrar sonra tekrardan tavan yaptığı zaman e, siz o coin'de mesela Shiba coin'de geçen takipçilerime de söyledim. yüzde elliden fazla hatta kazandılar. E, yüzde elliyi ancak öyle yakalayabiliyorsunuz. Bu da imkansızdır arkadaşlar. Böyle bir e, piyasa koşullarında özellikle endeksimizde böyle bir hisse ben şu ana kadar görmedim. yüzde elli kazanmanız ancak bu şekilde mümkün. Önceden yüzde yirmi vardı. Ona bir şey demiyorum ama şu andaki koşullardan bahsediyorum arkadaşlar. Zor. Ama kısa vadeli hocam ben çok para kazanmam lazım. Ödemelerim var. O parayı çok uzun süre bekletemem. İhtiyacım var diyorsanız coinlerde böyle bir imkan var. İyi bir teknik analiz zaman altını çiziyorum. Ee, bu hisselerde ise arkadaşlar tamam potansiyeli var, onu söylüyoruz ama zamanla ilgili maalesef ki piyasa koşullarının iyi olması lazım. Şu anda maalesef ki e, sıkıyorlar arkadaşlar. Çoğu hissede durum böyle, sıkma ve bıktırma ve baskı var. Bu hissede bakın dediğim potansiyelleri çıkmadan önce altını tekrardan çiziyorum. Silkeleme yapar arkadaşlar. Ya yukarı çıkarırlar. Tekrar indirirler. Ondan sonra start verirler. Her türlü silkeleme yapar. yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış oranında sonra start verebilir. Ve üzerinde kalıcı olursa işte nihai hedefi o çizdiğim rakamlar arkadaşlar ulaşabilir. Ama zamanla ilgili tekrardan altını çiziyorum. Şu an için bir şey söyleyemem maalesef ki piyasa koşulları şu an müsait değil. Ee, şu anda öyle bir pik hareketlerinde söz etmek mümkün değil. Ama maalesef ki böyle yakın zamanda böyle yediye katlamış, sekize katlamış, yirmiye otuza katlamış, elliye katlamış hisseleri soruyorsunuz bana. O hisselerde artık eskisi gibi böyle bir pik hareketi şu an için beklenmez. Aşağı yönlü hareket beklenir, yukarı yönlü hareket biraz zor arkadaşlar. Evet, bunları da dedikten sonra destek ve dirençleri verelim. Hisse ile ilgili analizi tamamlayalım. Kötü bir hisse değil, karlı bir hisse, güzel bir hisse ama e, şu an için maalesef ki arkadaşlar hedef yapmış. E, ve şuradaki dirence takılmış ve kıramamış. İşte bu direnci kırıp üzerinde kalması lazım.
Şu andaki durumu iyi, kötü değil. Niye iyi arkadaşlar? Çünkü bakın aşağıdaki desteklerine temas ettirdikleri zaman yakalamanız da biraz zor. Ama takip eden yakalar. yüzde doksan üç yaptırmışlar arkadaşlar kısa zamanda bakın. yüzde doksan üç. Yakalarsanız bunu yaptırır. Ama burada da dediğim gibi sıkı takibi, iyi bir teknik analiz lazım. Yukarıda şu arada da aslında dirençleri var ama arkadaşlar yukarıdaki direnci ne kadar zorlayabilir? Arada da dirençleri var. Ben ara direncini direkt çizmeden size söyleyeyim. Karşılaşacağı bir direnç noktası üçler arkadaşlar. üç sıfır bir. üç sıfır birde bir direnci var. Orayı kırıp üzerinde kalıcı olabilirse eğer yukarıda yapabileceği, yaptıracakları üç yirmi dördü var. üç yirmi dörtte kırılırsa yapabileceği şu, e, yaptırırlarsa arkadaşlar, bu da şu an pek öngörmüyorum ama gene de vereyim, üç yetmiş dört. Tekrardan orayı zorlamaz. Şu anda zorlayacak durumda değil. Aşağı doğru bakılabilir ama e, yukarıda şuraya kadar, şu destek noktasına kadar, yani üç yirmilere kadar olabilir ama daha fazlası olmayabilir. Zaten yapmış arkadaşlar. bire katlamış yakın zamanda tekrardan. Aşağıdaki e, destekleri iki elli dört. Aşağıdan yakalarsanız daha güzel arkadaşlar. Takip edersiniz. Aşağıdan yakalarsanız daha iyi olur. Ara direnci de arkadaşlar iki yirmi yedi. Oranın da kırılması halinde iki sıfır dokuzu var. Evet, bir de bu noktası arkadaşlar bir seksen dörtleri var. Ha, bu noktalarda yakalarsanız ne olur? Bu kısa vadeli işlemlerde aylar içinde de paranızı yüzde altmış oranında, yüzde elli oranında artırırsınız. Ama her ihtimale karşı gene aşağıda gelecek kötü yerlerde var. Altını tekrardan çiziyorum. Bunları yazalım. Emkel'in yukarıdaki e, dirençleri üç sıfır bir kırması halinde üç yirmi dört, orayı da kırması halinde üç yetmiş dört. üç yetmiş dört şu an için e, pek yapamayabilir arkadaşlar. Çünkü kırması gereken önemli bir direnç noktası orası. iki elli dört, iki yirmi yedi dibe geliyor mu? Geliyor. Ara sıra getiriyorlar. Aşağıdaki güçlü destek noktalarına geliyorlar. Yani bu durumda ne yapacaksınız? Az önce söylediğim gibi arkadaşlar elde teminat olacak. Bakın yukarıdan yanlış yerden bile almış olsanız e, teminatınız olsa karlı bile çıkarsınız. Kötü yerden alsanız dahi. Teminatsız, e, teminatsız zor arkadaşlar. Teminatsız e, riske girebilirsiniz. Evet, bunları da yazdık. Bu hisse için söyleyeceklerimiz bu kadar. Farklı bir hissede farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.